Şimdi bu çiğ köfteci dükkanı var, tamam mı? Ben tabii öncesinde gittim bunu ikaz ettim. Yapma, etme dedim, efendi ol dedim. Dinlemedi hıyar. Devamlı habire bir pislik peşinde. Dedim madem öyle, topladım bizim çocukları. Gittik çöktük bunun dükkanına. Bu böyle tabii şaşırdı falan böyle.
Paça tutuştu tabii.
Tabii. Bunun kardeşi de tezgahın başında duruyor. Dedim koçum aç bakayım dedim Zerre abine bir ayran.
Ayran mı?
He ayran. Dedim şimdi bu ayranı al git güvenlik kamerasının üstüne dök.
Vay! Lan şeytanın aklına gelmez.
Ya. Döktü tabii. Akabinde biz de gereğini yaptık yani.
Ya, helal be Zerre.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. O da kâr etmeyince biz de indirdik adamı, ne yapalım?
Adamsın be adam adam.
Yani Dilber'in hayati tehlikesi var. Sıktım yani, ne yapayım?
Yani.
Ben o esnada tabii bunun kafasından da vururdum da. Yani işte son anda dedim ki ya bunun çocuğu falan var, yeğenime yazık dedim. Omzuna sıktım.
Onu o anda düşünebildin yani ha?
Düşündüm biliyor musun? İnsanlık işte ya.
Vay be.
Zerre. Ha, buyur başefendi.
Hazırlan, yarın mahkemeye çıkıyorsun.
Harbi mi diyorsun?
Biz 4 aydır bekliyoruz be abi.
Hadi hayırlısı.
Hayırlısı bakalım.
Sen bir hepimize bir çay koysana.
Hepimize.
Allah Allah ya.
Öldüm.
Aman bu şimdi. Alo. Kimsiniz acaba? Müsait değilim şu anda.
Kız benim, ben Zerre.
Kanka! Zerre!
Alo. Zerre. Alo, sesini dışarı ver.
Dur, dur.
Alo.
Nasılsınız kızlar?
İyiyiz aslanım benim, biz iyiyiz işte, ne olsun ya.
Zerre sen nasıl arayabiliyorsun?
Koğuşta bir abinin telefonunu aldım. Çok fazla vaktim yok yani. Ne yapıyorsunuz?
Gülüm benim, iyiyiz biz iyiyiz. Senin rahatın yerinde değil mi şeyde, içeride?
Zerre, aklım hep sende.
Hakikat mi diyorsun?
Hakikat diyorum tabii, ne olacağı diye.
Ben de hep seni düşünüyorum biliyor musun Yıldız?
Ben aradan çekileyim isterseniz.
Bak şimdi.
Yıldız, Yıldız. Beni dinleyin, işaret ediyorlar.
Dinliyoruz gülüm, dinliyoruz. Ha.
Benim yarın mahkemem varmış.
Gerçi ne diyorsun Zerre, harbiden mi?
Vallahi ona haber vereyim diye aradım.
Bırakacaklar mı yani?
Yani orası tabii belli olmaz, ona bakacağız.
Anam hadi inşallah Zerre.
Benim artık telefonu vermem lazım, kapatıyorum.
Anladım canım, tamam.
Görüşürüz kızlar.
Görüşürüz canım.
Alo Zerre.
Anam.
Hadi Allah'ım ya Rabbim.
Hadi inşallah kanka.
Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün Allah'ım. Allah'ım büyüksün ya Rabbim. Hadi Allah'ım şu çocuğun işini be. Bir kere de bize gül be Rabbim be.